on dört yaşında çocuk vakamız. iki yıldır bir sinek ya da böcek ısırığı sonrasında başlayan ciltte hedef tahtası şeklindeki görüntü, cilt lezyonları, karaciğer transaminaz yükseklikleri, kreatin kinaz yüksekliği sonradan saptanan, halsizlik, yorgunluklar, kas ve eklem ağrıları, diz ekleminde şişlik gibi bulgularla iki yıl içerisinde elliden fazla e, doktor başvurusu yapmak zorunda kalan, ancak yapılan bir takım ayrıntılı testlere ve genetik testlere rağmen kesin tanısı konulamayan vakanın kronik Lyme enfeksiyonu açısından düşünülerek yapılan ilk karanlık saha mikroskopik incelemesi. Alanlarda eritrositlerin arasında hareket etmekte olan Borrelia ile uyumlu spiroketal yapıları görüyoruz. Sinek uçuşması şeklinde kendi etraflarında ve başka yönlere doğru hareket, hızlıca hareket edebilen yapılar. Ayrıca yine Borrelia ile uyumlu kistik yapılar eritrositlerin arasında ve sahada debris varlığını görmekteyiz.
Kaç?
İlginç olarak ailede
Ha, biz bakacağız.
birlikte yaşamakta olan e, köpeklerinin de bir süre önce Lyme nedeniyle öldüğünü e, sonradan öğrenmekteyiz.
Tamam canım, o zaman koyacağız.
Bu tüm bulgularla birlikte, yani tıbbi hikaye ve mevcut karanlık saha mikroskopik inceleme bulguları kronik Lyme enfeksiyonunda elisa bazlı antikor testleri sıklıkla negatif sonuçlanmaktadır. Karanlık saha mikroskopisi klasik bir yöntem olmakla beraber e, son derece önemli bir tanı aracıdır ve e, kronik Lyme enfeksiyonu, akut ve kronik Lyme enfeksiyonların tanısında e, mutlak suretle kullanılması gerektiğini önermekteyiz. Tüm bu düşüncelerle birlikte hastamızın karanlık saha mikroskopisi pozitif olarak e, raporlanacaktır.